Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugünün konusu aklınızdaki kişinin size söylemek isteyip söyleyemedikleri olacak. Aklınızdaki kişilere ve kendinizi niyet edin canlarım. Ben de en doğru bilgileri almaya ve size aktarmaya niyet ediyorum. Şöyle hızlı bir şekilde bu kişinin şu andaki genel durumu, genel enerjisi nedir? Sizinle alakalı, genel hayatıyla alakalı ne öğrenebilirsek önce onları öğrenmek istiyorum. Her zaman yaptığım gibi ve sonra da bakalım söylemek isteyip söyleyemedikleri nelermiş. Hızlı bir şekilde aklınızdaki kişilere niyet ettiğinizi düşünüyorum. Enerjilere geçiyorum. Hadi bakalım genel enerji nedir? Romantizm kapısı güzel. Ruh kapısı. Aa, kapıları bulduk. Ve bereket simgesi. Güzel canlarım ya, sanki şey böyle üç büyükler gibi oldu. Maddi durum var, manevi durum var, aşk var. Yani genel durum aslında güzel. E, duygusal hissettiği, manevi tarafının yüksek olduğu, diğer taraftan özellikle de maddi anlamda bereketinin olduğu, maddi konularını işte varsa alacaklar, verecekler, e, onları da toparladığı, düzelttiği bir dönem olarak, enerji olarak görünüyor. Ben sevdim, güzel. Yani aşka, sevgiye açık bir durumda sanki. Bu hoşuma gitti. Bu bizim işimize yarar. Güzel. Devam edelim. Birkaç kart da buradan alacağım. Bu kişinin genel enerjisi nedir? Yani aynı kartlar gelmeye başlıyor sanki bu aralar. Yani o kadar karıştırıyoruz, ediyoruz. Bıcır bıcır yine aynı kartları bulduk. Ya uzun zamandır şu var. Bu çıkış kartı ve dua kartı, hatta çöl kartı bile geliyor. İşle, parayla ilgili yeni e, arayışlar, yeni oluşumlar içerisine girmiş olabilir. Yeni bir iş kurmak, yeni bir işe başlamak, farklı bir sektöre geçmek gibi. Ee, biraz bak ruh kapısıyla dua da geldi. Biraz manevi yönleri de gelişmeye başlıyor sanki bu aralar aklımızdaki kişilerin. İşte şükür, e, şükür etmeleri, dua etmeleri, başına gelen e, olumsuz şeylerle ilgili bile e, belki de tevekkülde bulunmaları, güzel şeyler için şükretmeleri. Yani biraz böyle şey gibi. Biraz ben bu konuda bir farklılık görmeye başladım gibi canlarım. Ne diyebilirim de yani bir değişiklik var, evet, bir bakış açılarında, hayata karşı duruşlarında bir değişiklik var bir süredir zaten. Var var. Devam. Son üç kart da buradan alacağım. Sonra da söylemek isteyip söyleyemedikleri nedir diyeceğiz. Hadi bakalım. Genel durumun, ruh halin nedir? Güzel. Aşkta barış.
Aa, çok güzel çıktı. Romantizm çıktı, tutkular çıktı. Kararsız kaldığı konularla ilgili bakın çok maneviyatlı bir yere geldi bu makas kartı. Sanki karar veremediği, ikilemler arasında kaldığı, net olmaya çalıştığı, çıkmazda hissettiği meseleleri de sanki bırakmış gibi. Ya bu ilişkilerle ilgili, sizinle ilgili de olabilir, hayatıyla ilgili de olabilir. Sanki bunları biraz e, duaya, işte şüküre, inanca bırakmış gibi. Yani sanki bu noktada kararsız kaldığı, çıkış yolu bulamadığı yerlerde sanki biraz işi Allah'a bırakıyorum diyen bir yapısı var. Ve diğer taraftan özellikle aşk noktasında bir zeytin dalı kartı geldi. Zeytin dalı ve tutku kartları geldi. Ya barış, barış sağlayıp bir şeyleri toparlayıp daha güzel bir döneme girmek istiyor aşk ilişkiler konusunda da duygusal bir beklenti, açlık noktasında. Güzel güzel geldi. Genel durum çok güzel. Bayağıdır çok sıkıntı görmüyoruz bu genel durum bakışlarımızda. Peki söylemek isteyip söyleyemedikleri nedir diyeceğiz. Hangi desteden başlayayım bilemiyorum. Before after mı yapsak? Önce bir sembolon. Evet, önce bir sembolonla başlayalım. Sevgili aklınızdaki kişiler tamamen e, duygusal, kalpten, e, samimi ve içten aslında cümleler istiyorum senden. Hadi bakalım. Bizi yanıltma. Söylemek isteyip söyleyemediklerin nedir? Böyle üç üç gidelim. Birkaç kart daha alacağım ben buradan. İyi geldi. Şimdi canlarım, e, söylemek isteyip söyleyemediğin nedir dediğimiz zaman bak sen bana her zaman yardımda ve destekte bulundun. Her zaman yanımda oldun. Ama yani sanki benim de senin için ya da ne bileyim senin için vermem gereken bir mücadele ya da senin yanında yer almam belki de gereken bir mücadele vardı. Ama baksana ben ölü taklidi yaptım. Yani bir el uzatmam gerekiyordu. Burada da hep gösteriyorum biliyorsunuz, bir el uzatma durumu var. Şurada yani görünüyor mu emin değilim ama yine burada da bir yardım durumu var. Mücadeleci bir ruh var. Yani aslında söyle, söylemek isteyip söyleyemediği şey herhalde şuradaki basiretsizliği canlarım. Yani sizin de siz aklınızdaki kişinin yanında olmuşsunuz, destek olmuşsunuz. Her zaman söylüyorum zaten. Ve gerekli fedakarlıkları belki maddi, belki manevi olarak yapmışsınız. Ama Sizin de düştüğünüz bir pozisyon olmuş belki. Belki de birlikte, belki bir araya gelebilmek için birilerine karşı da bir kafa tutulması gerekiyordu. Bir mücadele gerekiyordu ve belki de sizi bu mücadelede yalnız bıraktı. İkisinden birisi. Yani bununla ilgili bir aslında itiraf gibi bir şey var söylemek isteyip söyleyemediği. Aslında benim burada bir şeyler yapmam lazımdı. Benim bir eylemde, bir hamlede bulunmam lazımdı ama ben ya bunu görmezden geldim ya da işte dediğim gibi ölü, ölü taklidi yaptım. Yani işte görmezden geldim. Hiçbir şey yapmadım. Eylemsiz kaldım diyor. Peki devam edelim. Söylemek isteyip aslında çok samimi bir itiraftı. Teşekkür ediyoruz. Samimi bir söylem. Peki devam edelim. Söylemek isteyip söyleyemediklerin nedir? Yine bakın eylemsizlik bu. Mars Koç ama diğer taraftan da Ay Akrep enerjisi. Yani kendi kendini yiyip bitirmesine rağmen hiçbir şey yapmaması, yapamaması. Ve bakın işte ya diyor ki diğer yarım, ya diyor ki ben sana, sen bana aitsin. İşte durum bu. Buna rağmen hiçbir şey yapmadım, yapamadım. Hiçbir eylemde bulunamadım. Bak yine çiftler, görüyor musun? Yani biz e, her zaman bir arada bulunması gereken, belki de e, hayatı birlikte yaşayacak olan çiftiz. Çifttik belki de. Ama işte ben bunun için hamlelerde, adımlarda bulunamadım. Kendi karanlığımda, kendi psikolojimde, kendi sorunlarım içerisinde boğuştum ve kaldım. Yine bakın kendini karanlık anlatıyor. Burada da karanlık. Bu destenin karanlık kartlarını biliyorsunuz. İyi olmadığını çok iyi biliyorsunuz artık. Üzdü. Bundan bahsediyor burada da. Peki bize söylemek isteyip de söyleyemediğin nedir? Günah çıkarma geldi. Ya belki de diyor ki daha var ya, oho neler var, ben seninle yüzleşmek istiyorum. Yüzleşip bunları anlatmak istiyorum. Sonrası için de planı var bakın. Bir tane daha alıyorum. Ya inanmıyorum ya. Tam bir gariban biliyor musunuz? Tam bir gariban. Diyor ki yani ben kendimi sana açmak istiyorum. İşte günahlarımla, sevaplarımla, iyiyimle, kötümle her şeyi anlatmak istiyorum aslında sana ama bak söylemek istediği. Ondan sonra sen beni kabul etmezsin diye düşünüyorum. Neden biliyor musun? Bak çünkü belki de görmediğiniz, bilmediğiniz daha ne, neler var yani. Daha ne negatiflikler, ne olumsuzluklar, belki pislikler bilmiyorum ama daha sanırım başka şeyler daha var anlatmak istediği. Ama daha çok bak burada günah çıkarma durumu ya. Belki de işte e, negatif şeyler olabilir bunlar.
O yüzden de bak ondan sonra da bak bu ilişki yürümez bir daha diyor. Ben yine böyle tek başıma kalırım. Yine karanlık simgeliyor kendini gelen kartlarda. Yine ben yalnız kalırım. Yine mutsuz olurum. Yine sensiz olurum. Yani sana anlatsam da olmaz, anlatmasam da olmaz. Olmuyor bir şekilde diyor. Sanki böyle iş, içinden çıkamadığı bir durum var canlarım. Belki de size hiç anlatmadığı, bahsetmediği bir mesele var. Bir yanlışı var belki de. Ya belki de olmak zorunda değil, bilmediğiniz bir şey olmak zorunda değil ama e, yaptığı şeylerden dolayı yüzü olmaya da bilir. Yani ben bu kadar şey yaptım, gelip seninle yüzleşsem bile sen beni istemezsin veya kabul etmezsin durumu var. Ya illa gizli saklı bir şey olmak zorunda değil ama nedense sanki kartın sembolleri bana gizli saklı bir şey varmış gibi gösteriyor. Çünkü rahibe gelen bu günahkar kişi, yani kartta öyle canlarım, e, günahkar kişiyle arasında böyle bir şey var. Duvarda değil de sanki bir, bir şey var böyle, anladınız mı? Bir, bir kesmiş bu burayı. O yüzden de bilmiyorum, olabilir. Ee, yani yüzü de olmayabilir, söyleyemiyor, gizliyor da olabilir dediğim gibi. Bakalım söylemek isteyip söyleyemediklerin nelerdir? Artık yani bu karanlık, her sırada bir karanlık kart çıkıyor gördüğünüz üzere. Buradan son <laughs> alalım ya. Yapma ya, yine mi? Söylemek isteyip söyleyemediklerin nedir? Canlarım, burada eğer aklınızdaki kişi evliyse diyor ki aslında söylemek istediğim şey ben ayrılmak istiyorum hayatımdaki diğer kişiden. Yani işte e, evli bir adam ya da kadınsa şu an e, evlilik birliği içerisinde olduğu kişiyle bir boşanma istediğini söylüyor. Ben kaçmak, kurtulmak istiyorum aslında. Yani belki de şey, e, siz bazılarınız kandırdığını düşünüyor olabilirsiniz ama söylemek istediğim diyor ki ben göründüğü gibi, dışarıdan göründüğü kadar mutlu değilim var olan ilişki içerisinde. Ya bu evlilik olmak zorunda değil ama hayatında şu anda başka birisi varsa bile, bu direkt evlilik olmak zorunda değil ama hayatında başka birisi varsa bile bunu söylüyor olabilir. Yani göründüğü kadar, işte ne bileyim fotoğraflar görüyorsunuzdur, şuradan buradan paylaşımlar görüyorsunuzdur ama ben göründüğü kadar mutlu değilim o hayatımdaki kadın ya da erkekle. Ya evlidir değildir, az önce dediğim gibi farkı yok ama ben ayrılmak istiyorum ondan ya da ayrıldım, bitti.
De diyor olabilir eğer iletişiminiz yoksa. İletişim varsa da e, burada seni kandırmıyorum, ben gerçekten mutlu değilim diyor. Üçüncü bir kişi yoksa da şunu söyleyebilirim. Yani üçüncü kişi yoksa, hayatında biri yoksa, evli değilse de şu olabilir canlarım. Şöyle bir durum olabilir. Ya zaten burada bir hani evliliğe gidebilecek bir ilişki olarak görmüş bunu zaten. Sizinle olan e, ilişkisini. Diğer yarım diyor zaten. Ama e, bir yandan şu da var. E, bir korkum var diyor. Biz evlensek bile belki de ya da bilmiyorum hayatımıza girsek birbirimize yine işte e, belki de bir ilişki yaşasak, evlenmek zorunda değilsiniz ama bir ilişki yaşasak bile yine bu biterdi. Yine biz birbirimize belki de tahammül edemezdik. Yine bir sorun problem çıkardı. Ya sanki burada biraz kendini şey yapıyor, haklı çıkarmaya çalışıyor. Yani ben bir eylemde adımda bulunmuyorum. Ben yanlışlar yaptım ama zaten ben yanlış yapmasam da bu iş çok da ileriye gitmezdi ya da gitse bile oradan dönerdik, ayrılırdık bir şekilde getiriyor sanki. Ben öyle düşündüm. Hani söylemek isteyip söyleyemedikleri olarak. Nasıl olsa biterdi bu ilişki. Nasıl olsa biz işte bir, bir şekilde bir sorun çıkardı. Anlaşamazdık. Şu olurdu, bu olurdu gibi. Ya da şu da olabilir. Ee, ilerlesek bile aileler belki de işte sorun problem yaratıyordu zaten. Onu çözemiyorduk bir şekilde. Yine bize bir ayrılık gözükürdü diyor. Şimdi tamam, burası okey. Burayı yani artık buradan almak istemiyorum kart. Ee, çok karanlık karanlık, yemin ederim içim böyle bayıldı gitti. Bunları şuraya alalım. Before after mı yapsak? Before mu yapsak? After. Biraz before'dan alalım, biraz after'dan alalım. Sonra da bitirelim. Peki aklımızdaki kişi, az önceki samimi itirafların için teşekkürler. Ee, şey yapalım böyle, başını okşayalım. <laughs> Az önceki samimi Maalesef ki videomuz bölündü. Neyse ki kart almamıştım. Dediğim gibi samimi itirafları için aklınızdaki kişilere çok teşekkür ederiz. Peki başka söylemek isteyip söyleyemediğin nedir? Hadi bakalım. Çaba, emek. Dünya kartı. Kılıç beşlisi. Ya işte. Gördün mü? Niye böyle hepsini birden aldım bilmiyorum. Neyse, demek ki böyle almam gerekiyormuş. <laughs> Oo, kupa ikilisini bulduk ve parası. Çok güzel. Bak işte o el uzatma durumu. Yine söylemiştim az önce de. Hani ben sana o eli uzatmadım. Ya da senin uzattığın eli tutmadım, tutamadım. Bunun arkasında duramadım gibi bir şey vardı zaten. Şimdi canlarım yine şu var. Çaba ve emek göstermek isterdim. Karşımıza çıkan kişi, olay, durum neyse bizim karşımızda olan. Bir tek bu kişi, olay, durum, yani üçüncü kişiler, olaylar, durumlar değil ama biraz daha belki de kendisinin vermesi gereken savaşlar vardı canlarım. Adil bir şekilde.
Yapamadım diyor. Sürekli aynı problemler, aynı sorunlar ama ben bunu başaramadım. Sürekli ertelemeler içinde bıraktım seni. Ee, ve bakın buradaki para dörtlüsüne bakar mısınız? Paralar verilirken sultan mısın, şah mısın, kral mısın? <laughs> Yani buradaki paralar verilirken tasvir edilmiş before e, tarotta, yani öncesinde. Ee, ve biraz şey var sanki. Yani senin bana sunduğun sevgi hoşuma gidiyordu bak. Senin bana sunduğun maddi, manevi, işte bak yine sevgi. Her şey e, senin bana sunman yeterliydi yani. Benim hiçbir şey yapmama gerek yoktu sanki. Baksana asılan adam. Ben öyle saldım kendimi, bıraktım. Sen zaten bana sunuyordun. Benim hiçbir şey yapmama gerek yoktu. Ta ki işte şeye kadar, yani sizi bu e, kopma noktasına getirecek olay, durum, kişi, mesele neyse ya da aklınızdaki kişinin tavrı artık neyse. Oraya kadar hiçbir şey yapmama gerek yoktu. Orada vardı işte bir şeyler yapmama gerek vardı orada, o noktada. Ama ben de yapmadım işte. Çünkü hiçbir emek sarf etmeden bana her şey geliyordu senden. Şimdi başka söylemek istediğin ne var dediğimiz zaman şu var. Ee, sen artık eski e, karşımdaki kişi değilsin diyor size de. Yani kadın ya da erkek olarak. Biraz daha şeysin yani hmm, belki önceden ağzı var dili yoktunuz canlarım. Ne dese tamam diyordunuz. Yumuşak başlı davranıyordunuz. Hoşgörülü davranıyordunuz. Ama sanki biraz şeyi çıkmış olayın. Suyu diyeyim. E, suyu çıkmış olayın ve siz de artık e, eskisi gibi davranmıyor olabilirsiniz. Davranmamış olabilirsiniz yani. Evet, sen önceden böyleydin. Ben istemeden her şeyi bana veriyordun. Sevgiyi, ilgiyi, şefkati, maddi, manevi, desteği, şuyu buyu her şeyi veriyordun. Ama artık öyle değilsin. Ve bu aramızda işte uçurum oldu. Belki de sana yanaşmak, yaklaşmak, barışmak isteğindeyim. Şimdi bir el uzatma isteğindeyim. Ama bu sefer de sanki sen beni kabul etmiyormuşsun gibi bir durum var diyor aklınızdaki kişi. Yani söylemek istediği bu. Şimdi diyor ki ben bir şeyler yapmak istiyorum ama sen kabul etmiyorsun. Ya da sen belki de bir şeyler yapıyorum, çabalarımı görmüyorsun, görmek istemiyorsun. E canım, aklımızdaki kişiye yani biz beklerken, isterken, her şey olması gereken zamandayken sen yapmazsan şimdi yapmanın çok bir önemi yok açıkçası. Tamam. O yüzden böyle aranızdaki uçurum, mesafe büyüyor. O yüzden işte e, canım arkadaşlarım sizi kabul etmiyorlar ya da daha sert tepkiler vermeye başladılar. Biraz farkında olun lütfen. Mızmızlandı biraz burada. Ben kızdım. <laughs> Mızmızlandı yani. Aa, her şeyi veriyordu. Şimdi ne oldu diyor açıkçası. Kızdım. Peki birkaç kart da buradan alacağım. Sonra after tarot yaparız. Şimdi söylemek isteyip söyleyemediklerin nedir? Bir aziz kartı.
Bir imparatoriçe kartı ve ay kartı. Ya ben de senin gibi donanımlı, maddi manevi olarak donanımlı bir kadın ya da erkek olmak istiyordum. Yani belki de benim amacım buydu, hayat amacım buydu. Ama beni korkularım biraz geri plana ittirdi. Yani işte maddi manevi olarak. Biraz korkularım, kaygılarım, belki de psikolojik sorunlarım beni geriye itti. Yani seninle eşit olmaya çalışıyordum diyor. Belki de belki oldum şu an ama çok zor koşullardan geçtim ya da e, atıyorum yani işte altı ay alacaksa bu kişi de bir ay, bir, bir sene, bir buçuk sene e, bir zaman almıştır bir olay. Yani biraz şey de diyor olabilir ya. Yani bu bir Satürn enerjisi de olabilir. Tabii ay kartından alakası yok ama nedense öyle de hissettim. Sanki bir engellenme durumu da varmış gibi. Yani işte sosyal medya engeli falan değil yani, yanlış anlaşılmasın ama şey gibi. Yani ne bileyim ya, ilerleyişinin işte ne bileyim iş, eğitim, kariyer anlamındaki ilerleyişi duruyor olabilir. Belli zamanlarda geriliyor olabilir. Belli zamanlarda ilerliyor olabilir. Böyle bir sanki gelgitli bir durum varmış ve bundan yakınıyor sanki. Yani sanki senin gibi olmaya, sana eşit olmaya çalıştım diyor. Bilmeniz gerekenlerde ya da söylemek isteyip söyleyemediklerinde. Devam. Yine engeller çıktı bak. Söylemek isteyip söyleyemediklerin nedir? Ay. Şu var, e, galiba burada ilişki bazılarınızda ya dediğim gibi bir evlilik ya da bir ilişki sonlanması olmadığı için, yani bir üçüncü kişi olduğu için ve bu üçüncü kişiyle de bağını bağlantısını koparmadığı için, arasındaki ilişkiyi bitirmediği için bir ayrılık yaşanmış olabilir. Bu bir. İkincisi, e, buradaki ayrılık ya da kopma noktası İkinci seçenek olarak şu, şu görünüyor canlarım. Ee, siz bir ciddiyet, ya bizim ne olduğumuz bir belli olsun. Belki işte ilişkisi ilişki, işte e, sevgili ise sevgili, işte flörtse flört, biz ne olduğumuz belli olsun dediğiniz noktada e, aklınızdaki kişi e, biraz böyle nasıl söyleyeyim, yuvarlak cümleler, yuvarlak konuşmalar ya da ne bileyim cevap vermemeler gibi, işte zaten e, ne olduğumuz belli değil mi demek gibi ya işte şimdi aklıma gelmiyor o evrik kıvırık cümleler ama işte artık kim bilir ne dediyse sanki baktı ki e, siz böyle bir şeyler istiyorsunuz, belki o kaçtı.
Ya da e, siz direttiniz, ya biz neyiz, biz ne oluyoruz ya da bizim ilerimiz var mı, sonumuz var mı, işte geleceğimiz olacak mı gibi sorular sordunuz belki de. Baktınız sizi tatmin edecek bir cevap alamadınız ve ayrıldınız. Yani şimdi diyor ki burada ayrılık sebebiyle ilgili konuşuyor. Ee, şimdi şu var, eğer üçüncü bir kişi varsa e, evli ya da ilişkisi var olarak canım, ee, şu olabilir. Yani ben zaten ayrılmak istiyordum. Bak şimdi ayrıldığını ya da ayrılmak istediğini söylüyor. Ama o zaman engeller vardı diyor. Ya da şu az önce dediğim işte ilişkide miyiz, şu muyuz, bu muyuz, ilerisi olacak mı gibi. Yine diyor ki bir şeyler vardı yani. Beni bu noktaya getir, getir, e, benim bu noktaya gelmemi engelleyen bir şeyler vardı diyor. Bir sorun, problem vardı ve benim onları çözmem gerekiyordu diyor açıkçası. Sizinle olmak için e, belli bir, bir şeyler yapması gerekiyormuş. Zaten yap, yapmadım, yapamadım deyip duruyor ya. Bu, bu herhalde ya. Yani neyse bu. E, ilişki, ilişkiyi kabul edeceği bir şey miydi? Anlıyorum, bunu sormadım. <sighs> Dur ya. İlişkiyi kabul edeceği bir şey miydi ya da hayatındaki diğer varsa üçüncü bir kişiyi bırakmakla ilgili bir engeli mi vardı? Bir kopmayacak, zor kopacak bir bağ mıydı bilmiyorum. Böyle bir e, söylemi var. Devam edelim. Söylemek istediklerin, söyleyemediklerin. Güzel güzel. Kupa kartları ama güzel kartlar. Bak yine geldi. Gördün mü bu cimri kartı? Yine geldi. Ya ama burada biraz şu var. Ee, ben böyle eli kolu bağlı otururken sen e, yine az önceki gibi sen her türlü bana o sevgiyi, ilgiyi, şefkati veriyordun. Ama bir gün işte senin bu sevgiyi, şefkati ya da bu ilişkiyle ilgili emeklerini bırakıp sırt döneceğini ben tahmin edemedim diyor. Ben bunu tahmin edemedim. Ya iyi de tatlı geliyordu dediğim gibi işte ben bir şey yapmadan, ben bir emek sarf etmeden bana o sevginin, ilginin akması, gelmesi, enerjinin gelmesi çok hoşuma gidiyordu. Ama bir günde yani bütün bunlara, bütün emeklerine sırtını çevirip gideceğin ya da artık beni istemeyeceğin hiç aklıma gelmezdi diyor. Buna çok şaşırdım. Şimdi de sen bana belki de işte verdin verdin, şimdi de sen bana artık belki de vermiyorsun sevgini, ilgini, kapattın kendini bana diyor. Peki söylemek isteyip söyleyemediklerin nedir başka? Alalım. Kılıç üçlüsü, değnek sekizlisi, Ah, şöyle yapalım mı biraz? İlerletelim kartları. Önümüz açılsın. Ya buradaki kılıç üçlüsü güzel aslında. Yani aranızda üçüncü kişi durum olay varsa bunu çıkarmakta olduğunu, geçmişteki o basireti bağlanmış halinin artık çözüme kavuştuğunu söylemek istiyor. Söyleyemediği bu. Üçüncü kişi yoksa, olay durum yoksa da belki de şu olabilir. Yani sen bu sefer de sen bir çıkmazdasın. Kabul edip etmemekle alakalı. Ama ben seni bu çıkmazdan kurtarmak istiyorum diyor. Bak burada kurtarılıyor buradaki şey. Değnek sekizindeki kadın. Yani belki de ben seni bu çıkmazların içerisinden kurtarmak istiyorum. Ee, şu var biraz da sanki bir, e, bu kalp, kalp yarasını da tamir etmek istiyorum. Telafi etmek istiyorum canını sıktığım, yaktığım konuları da artık e, telafisi var mıdır, yok mudur orasını ben bilemem ama bir telafide de bulunmak istiyor. Ve değnek kartı, değnek sekizlisi bunu bir iletişimle, konuşmayla, görüşmeyle e, yapmak istiyor olabilir. Hızlı haberler, hızlı gelişmeler istiyor. Konuşmak istiyor. Belki de üç veya sekiz çok çıktı. üç ay önce ya da sekizinci ayda ya da işte ne bileyim üç ya da sekizli bir zamanda sizinle konuşmuş olabilir ama siz inanmamış olabilirsiniz. Çünkü biraz ondan da bahsediyor. Yani şimdi ben bir şeyler yapacağım diyorum ama sen bana inanmıyorsun ya da sen beni istemiyorsun. Sen bana sırt çevirdin diyor. Belki de böyle bir konuşma geçti canlarım. Yani atıyorum üçüncü kişi varsa ben ondan ayrılıyorum, onu bırakıyorum, onu yani etkisiz hale geldi gibisinden bir iletişim kurmuş olabilir. Ya da işte barışalım, konuşalım, halledelim, ben değiştim, şöyle oldum, böyle oldum demiş olabilir ama siz inanmamış olabilirsiniz sanki ya da kabul etmemiş olabilirsiniz. Biraz sanki onunla ilgili de şeyler söyledi az önceki diğer gelen kartlarda da. Aklıma geldi, söylemek istedim. dört, üç ya da sekizli bir zaman canlarım çok çıktı. Peki son sözlerini alacağım. Az kaldı. Bak yine üç geldi. Söylemek isteyip söyleyemediklerin nedir? Yine sekiz. Ya yine işte aynı kart ya. Aynı kartın şeyi, after'ı bu. Burada kadını görmüyorduk. Sırtını dönüp giden adamı görüyorduk. Bak o gittikten sonra kadın gelip duygulara sarılıyor, kupalara sarılıyor. Neredeydi bu kart? Yerine koyalım tekrardan. Şimdi e, şundan da bahsediyor. Acaba diyor sen yoluna gittin de sen acaba e, başka kişilerle yani ne bileyim flörtler, konuşmalar, yani sanki söylemek isteyip söyleyemediği bu. Sen özgürleştin, sen kendi yoluna gittin. Sen acaba artık beni geride bırakıp, beni geride bırakıp başka insanlara, başka sevgilere mi sarılmaya başladın acaba? Yani beni kabul etmiyorsun, telafi edeceğim diyorum, geleceğim diyorum, görmüyorsun, duymuyorsun, istemiyorsun ya da bir şekilde benimle ilgilenmiyorsun. Bana bir enerji göndermiyorsun acaba diyor. Acaba başkası mı var?
Bak sen. Son sözlerini alıyorum. Söylemek isteyip söyleyemedikleri nedir? Oo, güzel. Ben bir cesaretle yeniden başlamak istiyorum. Bak artık Joker atmış kendini, çıkmış gitmiş. Ya Joker kendini atmış da bir cesaretle bak aslında o kadar da o uçurum artık şimdi hatırlamıyorum ama o e, atlamaya çalıştığı, atlamaya gittiği uçurumun aslında çok da büyük bir şey. Baksana eliyle tutuyor orayı da. Aslında çok da e, zor bir şey olmadığını görüyor Joker. Gördün mü? Boyu kadar bir yermiş yani atlamaya gittiği. Ama atladı, yaptı, başardı. Yani belki korktu, belki orada bekledi ama yaptı. Aslında o da işte bunu istiyor aklınızdaki kişi de. Belki de işte o çabalardır, emeklerdir, yapması gerekenlerdir, neyse artık birilerine karşı bir şeylere karşı meydan okumak mı, bırakmak mı, terk mi etmek, neyse artık. Bundan korktum, korktum. Ama bunu yapmak çok kolaymış aslında. Beni rahatlattı, beni hafifletti ve ben e, ufkumu açtı benim dediği bir noktada. Güzel, söylemek isteyip söyleyemediği bu. Bu, bu kart çok güzelmiş, çok beğendim. <coughs> Pardon canlarım. Hiç su içmeden devam ettik ya uzun zaman, ondan oldu sanırsam. Yani e, biraz şu da var, artık dengeli, uyumlu ve birbirimize eşit bir şekilde, eşit davranarak, birbirimizin hakkını yemeden, işte özellikle kendisi için söylüyordur herhalde. <laughs> Hakkını yemeden böyle bir başlangıç yapmak istiyorum. Bu başlangıç için cesaret, e, sanki cesaretim var diyor ama işte cesaret etmeye çalışıyorum diyeceğim ben. Çünkü hepsi için inanamadım <laughs> bir anda ama böyle de bir durum var. Şimdi burayı topluyorum. Mesaj kartları alacağım canlarım. Aklınızdaki kişiden mesajlar alıp kapatıyorum. Şuraya alalım. bir, iki, üç olarak alacağım mesajları canlarım. Hepsini de dinleyebilirsiniz. Üçünden de bir, iki, üç olarak da seçebilirsiniz. Bu birinci mesaj. Bu ikinci mesaj. Bu da üçüncü mesaj olsun. Çünkü şey geldi. Hepsi birden geldi. Birinci mesajımız seni seviyorum geldi. Güzel. İkinci mesaj beni sevdiğini, beni hala sevdiğini hissediyorum diyor. Bazısı beni hala sevdiğini hissediyorum diyor. Bazısı da acaba yeni insanlar olabilir mi diyor. Üçüncü mesaj seni çok merak ediyorum. Bu bir stalk enerjisi de olabilir. Canlarım böyleydi mesajlar. Bilmiyorum güvenelim mi güvenmeyelim mi, siz altta yazarsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın.